Arkadaşlar MF kazanımdan iki tane çok güzel soru seçtim. İş enerji, kinetik enerji, momentum, itme, net kuvvetin yaptığı iş, bunlarla ilgili temel kavramları içeriyor. Aslında bunlar tamamen bilinmesi gereken şeyler, en temel kavramlar. Ama yine de böyle bir soru karşısında bu kavramları nasıl uygulayacağınızı belki bu konularda biraz zorlanırsınızdır diye düşünüyorum. Onun için herkesin bilmesi gereken bu iki durumu ele alalım arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde K noktasında durmakta olan X ve Y cisimlerine yola paralel F büyüklüğünde kuvvet D yolu boyunca uygulandığı cisimler L noktasından geçerken momentumları eşittir, kinetik enerjileri eşittir, KL arasında cisimlere uygulanan itmeler eşittir, yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur demiş bana. Şimdi ben aynı kuvveti uyguluyorum her ikisine de. Aynı zamanda sürtünme olmadığı için bakın bu kuvvetler burada zaten net kuvvet değil mi? Yani bu F kuvveti buradaki net kuvvet zaten. Burada da aynı şekilde bu F kuvveti net kuvvet. Peki F ve D'yi görüyorum. Yani şu ikisini gördüğüm zaman benim aklıma iş enerji gelmesi lazım. Yani burada mesela F çarpı D nedir arkadaşlar bu? F çarpı D bu F kuvvetinin D yolu boyunca yaptığı işi verir. Yani net kuvvetin D yolu boyunca yaptığı işi verir. O zaman bu bize net işi veriyor. Peki net kuvvetin yaptığı iş neyi değiştirir? Net kuvvetin yaptığı iş cismin kinetik enerjisini değiştirir. Başlangıçta bunlar duruyormuş. O zaman şu delta kinetik enerjiyi, kinetik enerji son eksi kinetik enerji ilk olarak yazarsam, bakın şunun zaten sıfır olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burada net kuvvetin yaptığı iş cisimlerin son kinetik enerjilerini bana verecektir. Yani bu buradan eğer mesela E enerjisiyle, E kinetik enerjisiyle geçiyorsa bu da buradan o zaman E kinetik enerjisiyle geçmeli. Çünkü burada da net kuvvet F çarpı D iş yapıyor. Burada da kuvvet F çarpı D iş yapıyor. Bu cisimlerin kütlelerinden bağımsız olarak yapılan net iş ne oldu? Aynı oldu. Dolayısıyla buradan geçerken momentumları eşittir diyemeyeceğim arkadaşlar. Kinetik enerjileri eşittir diyeceğim. KL arasında cisimlere uygulanan itmeler eşittir diyemeyeceğim. Çünkü itme demek momentum değişimi demekti, değil mi? Yani itme demek F çarpı delta T demektir, değil mi? F ve itme ne oldu? Aynı yönde oldu. Aynı zamanda bu cisimlerin momentum değişimlerine eşittir. Delta P'ye de eşittir. Şimdi burada gördüğünüz gibi durum bu. Peki kinetik enerji ve momentum arasında bir ilişki de var biliyorsunuz. Yani kinetik enerjinin 1 bölü 2 mv kare olduğunu biliyoruz. Hemen bunu çıkartalım. Bunu 1 bölü 2 mv çarpı mv, bakın burada bir m fazlalığı var. Şuraya da 1 bölü m koyarsam bu ikisi eşit. Şurada o zaman bir momentumum var. Bir tane daha momentumum var. Dolayısıyla bir cismin momentumunun karesi bölü 2m dersem eğer bu bana onun kinetik enerjisini de veriyor aynı zamanda. Şimdi ben neyi biliyorum?
L'den geçerken bunların kinetik enerjilerin aynı olacağını zaten şurada gösterdik. Peki o zaman momentumlarının eşit olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Kütlelerinin aynı olması gerekir. Ama kütlelerinin aynı olup olmadığını bilemiyorum. Dolayısıyla momentumları eşittir diyemem. Zaten bunların momentumlarının eşit olup olmadığını bilmiyorum. İlk başta da momentumları sıfırmış. Dolayısıyla L'den geçerken bunların momentumlarının mesela farklı olması durumunda momentum değişimleri de farklı olacaktır, değil mi? Ama itme demek momentum değişimi demek zaten. Dolayısıyla üçüncü içinde kesin bir şey konuşamıyorum burada. O zaman cevabım ne oluyor? B şıkkı doğru olmuş oluyor. Evet, geçelim diğer soruya. Sürtünmesiz yatay düzlemde ok yönünde P kadarlık momentuma sahip X, Y cisimleri yola paralel F büyüklüğünde kuvvet uygulanarak durdurulmuştur diyor. Yani burada bunların bir momentumu vardı. Bu yolun sonunda işte bunun momentumu sıfır oluyor. Bunun da momentumu sıfır oluyor. Ama ne kadar mesafede durduklarını falan bilmiyorum ben bunların. Şimdi o zaman bunların neleri eşit diye bakmak istiyorum. Yani ikisinin de ilk momentumları eşit. İkisinin de son momentumları eşit. O zaman bunlar için delta P eşit. Yani delta P X eşittir delta P Y diyorum, değil mi? Peki momentum değişimi demek, delta P demek, F çarpı delta T demek değil miydi? Değil mi? İtmeye eşitti değil mi bunlar? Madem iki cisim içinde bu aynı, aynı zamanda iki cisme de aynı kuvvet etki ediyor. Bakın sürtünme de yok zaten. O zaman ne olmak zorunda arkadaşlar? Delta T'ler aynı olmak zorunda. Demek ki bu kuvvetler eşit süre uygulanmış, değil mi? Yani bana bu 2'nin doğru olduğunu söylüyor. Durdurma mesafeleri eşittir diyemem. Durdurulurken yapılan iş eşittir de diyemem. Yine ne oluyor? Bu tekrar kütleye bağlı bir şey olmuş oluyor. Mesela kütleye bağlı olarak ele alalım. Bunlara bir kütle değeri verelim. Mesela X'in kütlesi M olsun. Y'nin kütlesi de 2M olsun, değil mi? Peki. Kinetik enerji neydi? Az önce yazmıştık. Kinetik enerjinin P kare bölü 2M olduğunu söylemiştik, değil mi? Şimdi bunların ilk momentumları zaten eşitti. Dolayısıyla kütle ile kinetik enerji ne oldu? Ters orantılı bir şey olmuş oldu burada. O zaman birincisi için yazalım. Mesela bunun kinetik enerjisi o zaman ne olacak? Bunun kinetik enerjisi şayet 2E ise bunun kinetik enerjisi şimdi E oluyor. Şimdi birinci cismin, X cisminin 2E kadar kinetik enerjisi vardı. Bunun üzerine negatif iş yapıyor bu kuvvet. Diyelim ki x1 yolu sonunda duruyor. Yani şuraya geldiğinde dursun. Şurası x1 olsun. O zaman F çarpı x1 yazarım ve ne yaptım? Durdurdum onu. 0 oldu kinetik enerjisi. Şimdi ikinci cisim için bakalım. Bu sefer E kinetik enerjisi var. F çarpı x2 yolunda dursun bu da. İşte şurası da x2 olsun mesela. Yine ne oldu? Sıfırlandı. Buradan hareketle bakın. X1 ve x2 arasında bir oranlama yapabilirim. Yani x1'e mesela 2x dersem x2'ye ne olmalı? X olmalı, değil mi? Şimdi aynı yorumu mesela şey yapalım. Hız zaman grafiğinden yapmaya çalışalım hadi.
Yani bunları böyle bu şekilde biraz beyin jimnastiği yapmak eski konuları da hatırlamanızı sağlayacaktır. Hız zaman grafiği. Şimdi arkadaşlar M kütleliğe ben böyle bir kuvvet uyguluyorsam bu ne oluyor? Bu tarafa doğru bir ivme kazanıyor değil mi? Bu ivmeyle yavaşlamaya başlıyor. Peki o zaman bunun ivmesi 2A olursa alttakinin ivmesi ne olur arkadaşlar? Onun ivmesi A olur çünkü kütlesi diğerinin 2 katı değil mi? Peki bunların ilk hızları eşit mi arkadaşlar? İlk hızları bunların tabii ki eşit olmayacak değil mi? Çünkü kütleleri farklı ve momentumları eşit demiştik değil mi? Şimdi o zaman bunun hızı 2V olursa mesela M çarpı 2V oldu momentum. Bu P dediğim şey. Bunun hızı da ne olmalı arkadaşlar? Bunun hızı da bu sefer V olmalı değil mi? 2M çarpı V. Yine aynı olacak momentum çünkü. Dolayısıyla bir tanesi V hızından başlıyor. Şöyle yapalım. Şöyle bir V hızından başlıyor ve hızı sıfıra geliyor. Mesela şöyle azalıyor ve sıfırlıyor. Diğerine baktığım zaman da 2V'den başlıyor ve bu sefer iki kat ivme ile yavaşlıyor değil mi? Şimdi siz V hızından A ivmesiyle, şimdi atıyorum mesela hızınız 5 metre bölü saniye, tamam mı? Siz bunu ne yapıyorsunuz? İşte 2,5 metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlatıyorsunuz. Kaç saniye sürer bunun durması? 2 saniye sürer değil mi? Peki hızınız bu sefer 10 olsun. 10 metre bölü saniye olsun. Bu sefer ivmeniz 2A olmuş. 5 metre bölü saniye kare olmuş değil mi ivmeniz? Kaç saniyede dur? Yine 2 saniye. Bunların duracakları süre ne olacak? Aynı olacak değil mi? Bu sefer bu 2V hızdan başlıyor ve 2 kat ivmeyle yavaşlayarak yine buraya geliyor. Şimdi o zaman bakarsanız şuraya, bakın şu üçgene bakın. Şu alan bana Y cisminin alacağı şu x2 mesafesini verecektir değil mi? Ama buraya bakarsam eğer buna x diyecek olursam şayet şu büyük alanda yine 2V çarpı T bölü 2'den değil mi? Şu yukarının da mesela şuranın da x olacağını söyleyebilirsiniz. Şuranın. Dolayısıyla kırmızının altında kalan alanda ne oldu? 2x oldu. İşte onun için kırmızının altında kalan alan bu. Şu sarıyla gösterdiğim alanda yani alttaki cismin alacağı yol, o da ne olmuş oldu? Bu olmuş oldu. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.